Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Aracımız yolda giderken ya da sağa sola dönerken ses mi yapıyor? Tam da cevabını bulabileceğiniz yerdesiniz. Bilmem Anlatabildim kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Aracımız ile yolda giderken alt takımdan ses geliyorsa bu sesi dillere düşürdüğümüzde tıkır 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 olarak e, insanlara aktarabiliyoruz. Ve arkadaşlar bu sesi en fazla hissedebileceğimiz ve duyduğumuz yol stabilize yol ve yamalı asfaltlar diyebilirim sizlere arkadaşlar. Ve insanların vazgeçilmezi yollara gerilmiş olan gemici halatları oluyor arkadaşlar bazı yerlerde. Bunlar e, alt takımlara fazlasıyla ve fazlasıyla zarar veriyor diyebilirim sizlere. Sesin gelebileceği alt takım parçalarından bahsetmek gerekirse rotiller, alt salıncak burçları, aks kafaları, Z-rotlar, amortisörler, direksiyon kutusu ve viraj demir lastikleri olarak bildiğimiz aracımızın hareket etmesini sağlayan alt takım parçalarının kontrollerini yaptırmanızda fayda var diyebilirim arkadaşlar. Bunların yanı sıra fren balatalarını sabitlediğimiz kampanaların cıvataları kitleyip yolda durmaya çalışırken frene bastığımızda tık diye bir ses gelebiliyor. Hani bunlara da her bakımda veya fren balatası bakımlarında kampana cıvatalarını kontrol ettirmemizde fayda var arkadaşlar. Motor takozları yani motor kulakçıkları dediğimiz e, burçlar ve lastikler özelliğini yitirmiş olabiliyor. Yırtılmaya ve kopmaya yakın olabiliyor arkadaşlar. Aracımızın motoru sağa sola çarparak tıkırtı sesleri yapabiliyor. Bunlara fazlasıyla ve fazlasıyla dikkat etmemiz gerekiyor diyebilirim sizlere arkadaşlar. Sesin geldiği yere göre de dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela ses rotillerden geliyorsa ve bunu tespit ettiysek rotil parçasını değiştirdiğimiz zaman tekrardan sürüş testine çıkmamız gerekebiliyor. Çünkü rotil sürekli arızalı halde çalıştığı zaman Z-rota, aks kafasına, rot başına arıza verebiliyor. Yani ses gidene kadar test sürüşünü yapmamızda fayda var diyebilirim sizler arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle.